Bir de renkler var. Renklerin anlamları var. Dünyanın çoğu ülkesinde aynı anlamda kabul edilmiş. Mesela açık kahverengi resmi hayatta çok sevilen bir renk değildir. Bu yüzden bir ceket alacaksınız. Açık kahverengi bir ceket alıp da resmi toplantılara gitmenizi tavsiye etmem. Bunun yerine daha fazla istikrar ve otoritenin rengi olan lacivert ya da mesafe koymanın, gücün ve asaletin rengi olan siyah ya da profesyonel bir görüntüde koyu mavi tarzı renkleri tercih edebiliriz. Sorumlulukla özdeşleşen bir renkte koyu gridir mesela. Devlet, e, uluslararası camiada, devletlerde çalışan devlet insanlarının tercihi e, çoğu zaman koyu gri de olabilir. E, Beyefendilere buradan tavsiyelerde bulunmak istiyorum. E, Gömlek tercihleriniz, e, kısa kollu gömlek spor bir gömlektir. Bu yüzden uzun kollu gömlek e, tavsiye ederim. Sıcak havalarda e, iki, iki kolunu iki kere kıvırabilirsiniz. Tarz olarak daha yarı resmi bir tarz olabilir.